Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özgün Deniz. Bu videomda size dört rank kasma yerini göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Like ve yorum ne kadar çok gelirse yeni video daha hızlı gelecek. Haydi videoya geçelim. İlk rank kasma yerimiz Weekend haritasında Dino Park'ta. Şu an ekrana koyuyorum zaten. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci rank kasma yerimiz Erangel'da. Military'de şu an ekrana koyuyorum zaten nerede olduğunu. Haydi videoya geçelim. Üçüncü rank kasma yerine geçmeden önce rastgele oynarken hileye denk geldim. Ekstra olarak koyuyorum şu an. Haydi videoya geçelim.
Üçüncü rank kasma yerimiz Erangel'da yine farm bölgesinde. Şu an ekrana koyuyorum zaten nerede olduğunu. Haydi videoya geçelim. Son rank kasma yerine geldik. Bu da Erangel bölgesinde. Şu an neresi olduğunu koyuyorum zaten. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Başta söylediğim gibi videonun ne kadar hızlı gelmesi sizin like ve yorumlarınıza bağlı. Haydi görüşürüz.